Herkese merhabalar. Bugün kanalı tekrardan canlandırıyorum. Bilgilendirici bir videoyla. Genelde Avrupa'ya gezdiğim videoları paylaşıyordum. Yanımda kardeşim Semih var.
Merhabalar.
Bugünkü videomuzun temel konusu Work and Travel olacak. Bildiğiniz üzere Work and Travel genelde üç aylık çalışma ve bir aylık gezme periyoduyla toplamda dört ayı kapsayan Amerika'daki öğrencilerin değişimiyle alakalı bir program. Şimdi neden biz bu videoyu çekiyoruz? Çünkü ben ve kardeşim ikimiz de aynı anda Work and Travel programı için Amerika vizesinden kabul aldık. Vizemiz onaylandı. Şimdi bugün de bu detaylar hakkında konuşacağız. Neler yaptık, neler ettik, neler bekleniyordu, oradaki atmosfer nasıldı, biz nasıl hazırlandık, orada bizi nasıl karşıladı, diğer gördüğümüz kişiler nasıl yol aldı. Ben Ankara'dan gittim İstanbul'a. O da Bandırma'dan gitti İstanbul'a. Benim burada demek istediğim şey, bir gün erkenden gitmeniz size kolaylık sağlayacaktır bu noktada.
Eğer daha öncesinden heyecanını bastırmak isteyenler varsa gidip binayı görebilir. Bir önceki günden gidip insanların heyecanını, telaşını görebilir. Kendisini o şekilde rahatlatabilir.
Yani üç sefer de gitsen, beş sefer de gitsen o heyecanı muhakkak yaşıyorsun o gün.
Tabii.
Ama bir gün erkenden gitmen en azından yol yorgunluğunu atman için iyi olabilir diye düşünüyorum. Konsolosluk İstanbul'un Sarıyer ilçesinde bulunuyor. İstanbul içi ulaşım için de biz e, il dışından geldiğimiz için Google haritaları kullandık. Bu noktada herhangi bir problem yaşamadık. Gayet doğru bir şekilde gösterdi. Size de tavsiye ederim. İstanbul'da doğru çalışıyor. Mecidiyeköy Şişli tarafından biz ulaşım sağladık. Herhangi bir sorun yaşamadan ulaştık. Bizim vize randevumuz dokuz on beşteydi. Sabah sekiz gibi oradaydık. Yani hemen bir saat, bir saat on beş dakika öncesinden varmış olduk. Çok da erkenden gidip orada beklemenin de anlamı yok. Konsolosluğun dışındaki atmosferden biraz bahsedelim. üç dört tane.
Emanetçi kafeler var bir sürü. Eğer o gün yanınızda bir arkadaşınız veya ailenizden birisi olmazsa o kafelere güvenerek teslim edebilirsiniz.
bir Mart iki bin yirmi dört günündeki fiyatlar elli T L'ydi. Bir çanta içine biz eşyalarımızı koyduk. Telefon cüzdan güvenip zaten o an o heyecanla hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Mesela fotoğraf çekilmeyi unuttum, belge çıkarmayı unuttum. Dışarıda da aynı şekilde fotoğrafçılar var. Orada işte yazıcıdan belge çıkarabilirsin ya da o tarz şeyler de var. Tabii ki gitmeden önce muhakkak D S yüz altmış formunuzu ve pasaportunuzu yanınıza götürmeyi unutmayın. Eğer ki D S yüz altmış formundaki fotoğrafınız, verdiğiniz biyometrik fotoğraf ya da D S yüz altmış formuna yüklediğiniz fotoğraf sizin pasaportunuza eğer ki olumlu olursa oluşacak vizedeki fotoğraf olacak. Dışarıdaki atmosfer nasıldı? Mesela kuyruklar sekizde başlıyordu, randevular sekiz, sekiz on beş, sekiz otuz şeklinde devam ediyor bu şekilde ve her on beş dakikada bir gene dışarıdaki orada görevli sesleniyorlar. sekiz on beş işte sekiz otuz randevu sağlanıyor. Kuyrukta da hemen hemen böyle bir otuzar kırkar kişi oluyor. Dışarıdan içeriye girerken ne oluyordu orada?
İlk güvenlikler saatleri söyledikçe sizin kendi saatiniz olduğunu bildirip o sıraya geçmiş oluyorsunuz. Sıraya geçtikten sonra ilk başta genel usulü olarak bir üstünüzü arıyorlar.
İçeriye hiçbir şey sokamıyorsunuz. Telefon, cüzdan, anahtar, işte metal herhangi bir şey, kemerde bir sıkıntı olmuyor ama onun dışında çoğu şey problem oluyor. Piercinglerde problem olmuyor. Gördüğüm kadarıyla piercinglerle geçenler vardı. Zaten uyarıyorlar herhangi bir şey çıktığında ama oraya giderken hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Çünkü oradan geçtikten sonra içeride de bir güvenlik var. Orada bazen sıkıntı çıkınca tekrar geri gönderiyorlar. Süreç uzamış oluyor. Güvenlik üstünü aradı, kontrol etti, herhangi bir problem olmadı. Sonra devam ettin. Orada da görevliler elinize bir şey sürüyor.
Ben ne olduğunu bilmiyorum yani.
Ya o açıkçası son yirmi dört saat herhangi bir işte bomba üretme tarzındaki o yani kimyasallara temas etti mi onu belirlemek için diye geçiyor. Bizim bildiğimiz bu şekilde.
Hmm, belki bir iz ibare bir şey çıkıyor olabilir.
Ama yani çok bir şey olmuyor. Sadece üstünden sürüp geçiyorlar.
Avuç içiydi ya yanlış hatırlamıyorsam.
Fark etmiyor yani.
Şöyle avuç içini sağ ya da sol gösteriyorsunuz. Şöyle bir beyaz bir şeye sürdürüyor. Kokusu yok, bir şey yok, rengi yok, garip bir şey madde. Biraz da gözünüze canlanması açısından söylemek gerekirse bu taraf kafelerin olduğu taraf. Önünde kapı var. Kapıdan içeriye girdin. Güvenlik üstünü aradı, herhangi bir problem çıkmadı. Ondan sonra düz devam ediyorsunuz. Bir L yapıyorsunuz sola doğru. Oradan sonra içeriye doğru tekrar bir kuyruk oluyor. Oradan da içeriye giriyorsunuz. Bu el sürmeler dışarıda oluyor. İçeriye girdikten sonra orada esas güvenlik önlemi var. Altışar kişi alıyorlar. İşte kemerini çıkarıyorsun, ceketini çıkarıyorsun vesaire. Ondan sonra oraya da geçtikten sonra asansöre sizi bindiriyorlar.
Evet. Asansöre de herkes genel olarak biliyor. Yani yaklaşık on on beş kişilik bir asansör, büyük bir asansör. Binen bendim açıkçası. İlk çıkan da ben olduğum için direkt orada koridor sırasına geçerken en önde olmuş bulundum.
Evet evet biz beraber arka arkaydık. Dedim ya altışar kişilik alınıyor. O ilk önümdeki altı kişilik grubun sonuncusu olarak gitmişti Semih. Ben de arkadan geldim. Bir baktım yukarı çıktığımda on beş yirmi kişi girmiş aramıza. O da işte asansörde de etkiliyor bu sıra olayı.
Evet.
Neden? Sıra olayına birazdan çünkü değineceğiz. Orada kaderimiz belki de belirleyen orada ufak dokunuşlar oluyor sırada da. Sonrasında asansörle yukarı çıkıyoruz. Orada tekrar bir sıra oluyor. Genelde sekiz ile dokuz arası turist görüşmeleri oluyor. dokuz çeyrek, yani bizim gittiğimiz gün o şekilde. dokuz çeyrek ilk work and travel öğrencileri için olan vize randevularının olduğu saat dilimi oluyor. Ondan sonra dokuz buçuk, dokuz kırk beşte devam ediyor. Biz ilklerden biriydik o gün için.
Doğru.
Yani
Benim önümde dört veya beş kişi vardı.
aynen, e, Semih'in önünde dört beş kişi vardı.
Ben bunu geçtim.
Benim önümde de bir yirmi otuz kişi vardı hemen hemen. O yüzden dokuz on beş güzel bir saat aslında sabah. Sıraya girdiğimizde artık böyle upuzun bir kuyruk var. Neresinde yakalarsanız artık orası size kalmış ama bizim gittiğimiz gün numaratörler bozuktu. Sonrasında birkaç gün daha bu şekilde devam etmiş aldığımız duyumlara göre. Numaratörler bozuk olduğu için herkes ip gibi sıradaydı adeta.
Ayakta bekleme durumu.
Ayakta bekliyorduk. Bizim randevumuz dediğim gibi dokuz on beşteydi. Biz binanın içine sekiz kırk beş gibi girdik. sekiz kırk beş gibi girdikten sonra on bir buçuğa kadar bu serüven sürdü. Siz asansörle çıktıktan sonra kuyrukta beklerken görevli geldi. Bize duyuruları yaptı. Numaratörün bozuk olduğunu söyledi ve hazırlamamız gereken belgeleri söyledi. Belgeler kısmına birazdan geçeceğim. Kapalı zarftaki transkriptiniz orada açılıyor. Dışarısı çok soğuk oluyor. Orada beklerken gerçekten çok üşümüştük biz. Çünkü hareketsizsiniz aynı zamanda. Kalın giyinmenizi, ceketinizi kalın tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü içeri girdiğinizde çıkarıp orada sandalyelerin üzerine koyabiliyorsunuz. Ama orada acayip üşümüştüm ya. Ayaklarım falan buz olmuştu yani <laughs> hatırladığım kadarıyla.
Evet, bayağı soğuktu açıkçası.
Sıkıntılı bir zaman dilimiydi açıkçası. Çünkü yavaş yavaş da ilerliyor.
Ekstra olarak ben şunu da ekleyeyim. Şimdi transkript açma durumunda görevli herkese sırayla geliyor, kontrol ediyor. Benim arkamdaki bir öğrenci transkriptini kapalı bir şekilde almamıştı. Islak imzasını attırmıştı ama kapalı bir zarfın içinde değildi. Yani o günkü artık zarf yoktu direkt elinde.
Zarfın ağzı açıktı yani.
Sadece bir poşet dosyaya koymuştu kendisi.
Hı.
Yani böyle bir durum bilmiyorum daha önce yaşayan oldu mu ama Yani adam artık kabul etmek zorunda kaldı. O günkü insafına kalmış da olabilir görevlinin. Ama siz yine de tabii ki kapalı bir şekilde götürmeye gayret edin.
İçeriye girdikten sonra öncelikle pasaportunuzu girdiğiniz yerin sağ tarafındaki kişilere veriyorsunuz. Onlar arkasına bir barkod basıyorlar. Barkodu bastıktan sonra size o anda da bir e, bilgilendirici belge veriyorlar. Work and Travel öğrencilerine verilen bir belge. Yani
Haklarınızın olduğuna dair bilgileri yazan bir kağıt, bir broşür hatta.
evet. Tekrar zaten böyle sıra yılan gibiydi yani. Sürekli bir sıranın içindesiniz. Numaratörler bozuk olduğu için dediğim gibi. Eğer numaratörler sağlam olsa bekleme alanı var. Oturuyorsunuz orada. Numara yandıkça gidersiniz. Belgenizi aldıktan sonra karşıda üç adet yer var. Bu üç adet yer sizin D S formlarınızı kontrol ediyordu. Sıra ikişerli şekilde ilerlettiriyorlardı orada. Artık orada hangisi boşaldıkça giriyorsun. Orada işin bittikten sonra bir yandakine gidiyorsun. Soldan dördüncü oluyor o da. Orada da parmak izini veriyorsun. Oradaki beyefendi de çok sempatikti bu arada o gün. Ben bayağı muhabbet etmiştim yani. Sonrasında tekrardan teke dönüyor sıra. Teke düşüyor. İşte orada atladığınız kişiler kim sizden önce işini halletti çıktı, sizin önünüze geçirdi, siz onun önüne geçtiniz. O arada işte sonraki konsüle varış noktanızı etkiliyor açıkçası.
Ve o sıraya girilince de herkesin tabii ki dikkati ve kulağı konsüllerde, insanların konuşmalarında, cevaplar neler, sonuçlar ne oluyor?
Aynen. Evet, neler soruluyor.
Herkes oraya kulak dikmiş oluyor açıkçası.
Şimdi geldik konsülle görüşmeye. Şimdi buraya gelmeden önce belgelerle alakalı bir görüşelim. Hangi belgeleri yanımızda götürmeliyiz? Hangi belgeler bizden isteniyor? Hangi belgeleri daha önceden hazırlamalıyız? İşte aileyle alakalı, kendimizle alakalı vesaire. Benim gönderici kuruluşumun da bana ilettiği bilgilere göre ben temelde beş tane belgemiz vardı bizim. Bu belgeler D S yüz altmış formu, D S yirmi on dokuz yani iki bin on dokuz dediğimiz belge, pasaportun, öğrenci belgen ve kapalı zarfta kaşeli, imzalı, mühürlü transkriptin. Bunun haricinde D S yüz altmış formundaki fotoğrafın farklıysa elindeki biyometrik fotoğraftan biyometrik fotoğrafını da yanında götür. Çünkü dediğim gibi vizede o fotoğrafın olacak. Ben öğrenci belgesini götürdüm. Bu İngilizce dilinde olacak. Islak imzalı olacak, mühürlü olacak aynı şekilde. Yani E-Devlet'ten alınan belgeler geçersiz arkadaşlar. Öğrenci belgesinin kapalı zarfta olmasına gerek yok. Ben öğrenci belgesini götürdüm ama bakılmadı. Ne baktılar mı?
Evet, benimkine de bakılmadı.
Aynen, elimize sadece götürmüş olduk. Öncelikle transkript belgesi İngilizce, tamamen İngilizce dilinde olacak. İmzalı ve mühürlü olacak aynı şekilde. Kapalı bir zarfın içine koyuyorsunuz. Okulun size verdiği de olabilir, kendi zarfınız da olabilir. Bunu koyduktan sonra ağzını da kapattıktan sonra okul görevlisi tarafından artık dekanınız ya da kim ilgileniyorsa o işlerle kapalı zarfın ağzının olduğu kısma işte mühür basacak ya da kaşe basacak, oraya imza atacak aynı şekilde. Bunu hiçbir şekilde açmıyorsunuz. Açtığınız an sıkıntı çıkabiliyor. Eğer geri kapatamazsınız.
Onun açılma süreci de bahsettiğimiz gibi sırada oluyor.
Aynen öyle.
Görevli yanınıza gelip açıyor onları. O şekilde kontrolünü sağlamış oluyor.
Aynen öyle. Bu beş tane belgeyi bu şekilde hazırlıyorsunuz. Şimdi bu beş tane temel belge var demiştik. Bu beş belge dışında hazırlayacağınız her belge ek belge olarak, yani sizin geri dönüşünüzü ispatlayıcı belge statüsüne geçecek artık. Bunlar ne olabilir?
Daha önce herhangi bir ülkeden vize aldıysanız pasaportunuzun o sayfasının fotokopisi olabilir. Ya da oturum kartınız varsa farklı bir ülkeden aldıysanız geçici bu olabilir. Benim vardı çünkü ondan dolayı götürdüm yanımda, ne olur ne olmaz diye. Eğer ki ortalamanız düşükse referans mektubu alabilirsiniz üniversitedeki hocalarınızdan ve bunu götürebilirsiniz. Bu referans mektupları da İngilizce olacak bu arada eğer alırsanız. Staj yerinden de referans mektubu alabilirsiniz. Oradaki grup liderinizden, size ilgilenen kişiden bunu da ekleyebilirsiniz. Bankada gerçekten iyi oranda bir meblağınız varsa gösterebilirsiniz. Tabii bu oran her yerde bir şeyler dönüyor. Net bir rakam yok. Ailenizin aynı şekilde maaş bordrolarını, çalıştığı yerle alakalı belgeler olabilir. Spor, sanat vesaire bununla alakalı bazı bir belgeleriniz varsa, bağlayıcı unsurlarınız varsa Türkiye ile alakalı bunları yanınıza götürebilirsiniz. Bunlar aslında ek belge olduğu için orada nasıl bir açıklama yapacaksanız ona uygun belgeleri götürebilirsiniz. Olası durumlar. Ya ben elimden gelince her şeyi hazırladım dediğim gibi ama hiçbirini kullanmadım. Kardeşim hiçbir şey götürmedi. Zaten hiç ihtiyacı da olmadı o noktada. Bu noktada bir de kendimizden bahsedelim. Ben Gazi Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği İngilizce programının resmiyette üçüncü sınıf ama fiilen ikinci sınıf öğrencisiyim. Vizeye başvurduğum tarih itibariyle yaşım yirmi iki idi. Yıl kaybım olarak bir sene mezun sene kaybım olmuştu. Onun haricinde de üniversitede hazırlık eğitimi tamamladıktan sonra İspanya Madrid şehrinde sekiz ay boyunca Erasmus Plus'ın uluslararası gönüllülük hareketleriyle alakalı programına katılmıştım. O videosunu da şuradan şuradan bir yerlerden izleyebilirsiniz. Çıkan kartlar olur artık bir şey olur. Bundan dolayı benim de bir yıl kaybım olmuştu. Okulla bazı anlaşmazlıklarım olmuştu. Eğitim öğretim hareketleriyle gitmediğim için. Yani kağıt üstünde iki senelik bir yıl kaybım var. Daha demin dediğim gibi üçüncü sınıf öğrencisi olarak gözüküyordum ama transkriptinden de ikinci sınıf öğrencisi olarak görünüyordum. Irregular öğrenciler olabilir. Irregular öğrencilerin durumu bazen sıkıntı oluyor. Bunları anlatmakta resmiyetteki şeylerden dolayı. Kendim kişisel olarak herhangi bir sorun yaşamadım. Kendi profilim olarak işimi kolaylaştıran şeylerden bir tanesi de bu İspanya tecrübemdi. Çünkü orada hem vizem hem de oturum kartımı el edinmiştim.
Ben de Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği bölümünde okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim.
İngilizce programdasın değil mi?
Tamamen İngilizce program. Vize görüşmemizden yaklaşık bir ay öncesinde yirmi bir yaşına girmiştim. Bunun dışında benim de bir yıl hazırlık eğitimim oldu İngilizce. Bir yılda mezuna kalma durumum olmuştu. Ekstra ekleyebileceğim durum, yurt dışına yaklaşık dört beş ülkeye çıktım. Bunlar da genellikle Balkan ülkeleri olmuştu.
Evet, yani profiller olarak baktığımızda böyle çok ekstrem değil, hatta kayıplarla dolu olduğu için riskli de bir profil olabilir. Evet, yani profilli olarak da bizleri de tanıdınız. Work and Travel'la alakalı işte bazı belli başlı sosyal mecralardaki gruplarda genelde bunlar paylaşılıyor.
Ya herkes soruyor. Hani atıyorum okuduğum bölüm bu. Şu yaştayım ya da birinci sınıfım, ikinci sınıfım. Ortalamam şu, onu da eklemiş olayım. Ortalamam benim iki doksan iki idi.
Aynen, benim de üç on iki idi başvurduğum dönemde.
Senin yani
Bunlar paylaşılıyor da işte red ya da onayın bir nedeni gerekçesi gibi gösteriliyor gruplarda. Neyse şimdi o zaman görüşmemize geçelim.
artık iyice kuyruk ilerliyor. Son anlara geliyorsunuz. O an herkesin işte tek düşüncesi şu oluyor. O günkü Verilen kararlardan bakıyorsunuz ki şuradaki kişi, şu konsüldeki insan daha fazla onay veriyor gibi geliyor size. İnşallah oraya düşerim diyorsunuz. Ama ne kadar düşünseniz de genellikle şu oluyor, hiç düşünmediğiniz birisi geliyor. Benim de üç kadın vardı, bir erkek vardı. O erkeğe düştüm ben de. İlk yanına gittiğimde işte İngilizce olarak başladım. Merhaba, nasılsınız? O da teşekkür etti. İyiyim, sen nasılsın tarzında. Ondan sonra belgelerimi rica etti. Ben de belgelerimi uzattım. Belgelerimi uzattıktan sonra bana hemen e, şu soruyla başladı. Kaç yaşındasın? Ben de bir aydan beridir e, yirmi bir yaşındayım dedim. Deyince güldü bir gülümsedi. İlk göz teması öyle oldu. Yoksa bilgisayara bakıyorlar. Yaşımdan sonra bana ilk sorduğu soru da nereye gideceksin olmuştu. Ben de Rhode Island demiştim. Sonrasında da sorduğu soru nerede okuyorsundu? Nerede okuduğumu söyledim. Bandırma on yedi Üniversitesi'nde açıkladım. Sonrasında ilk sorduğu şey Bandırma nerede diye bir soru oldu. Bunu da aslında hazırlıklıydım çünkü Karabük, Düzce bu tarz bazı e, küçük iller açıkçası veya herhangi bir ilçe isimli üniversiteleri bilmiyorlar açıkçası. Bu yüzden ben de Bursa'nın yakınındaki bir yer gibi bir açıklama yaptım o anda. O da bir yanındaki bir haritaya döndü baktı. Sonrasında tamam anladım dedi. Ufak bir güldü orada. Sonrasında ne okuduğumu sordu, bölümümü sordu, ortalamamı sordu. Onlara cevap verdim. Cevap verdikten sonra sorduğu soru şuydu. Bu üniversitede ilk yılım mı? Çünkü benim transkriptimde şöyle bir durum oldu açıkçası. Ben öğrenci işlerine gittiğimde hani İngilizce bir şekilde hem öğrenci belgemi hem de transkriptimi istedim. O arada transkriptimi de Türkçe çıkarmışlar. Ben o an yine çıkardıklarında da hiç bakmıyorum açıkçası. Hani öyle bir durum sorun yaşatır mı vesaire hiç aklımın ucunda bile değildi. En altta bir açıklama var, bir cümle. İşte bir yıl süreli hazırlık eğitimi başarıyla tamamlamıştır. Bana sordu, tekrarladı. Hani bu ilk yılım mı tarzı. Ben dedim ki birinci sınıftayım ama ikinci yılım. Dedi ki ilk yılım mı tekrar diye bir sordu. Hayır dedim. Hatta dedim ki bir yıl hazırlık eğitimi başarıyla tamamladım. Şu anda da kendi bölümümün derslerini alıyorum dedim. Benden bir dakika istedi ve sonrasında aramızda konuştuğumuz cam hoparlörü kapattı ve arkaya ofise doğru gitti. Siz orada konuşurken arkada da birkaç insanları görüyorsunuz. Onlar da masa başı işleri tarzında olayları gerçekleştiriyorlar. Sabahtan beri oradaydık ve hiç kimse böyle bir olayı yaşamamıştı açıkçası. Hiçbir konsül yerinden kalkıp arkadakilere belge göstermemişti. O an yaşayınca bir anda durumda bir sıkıntı olabileceğini, acaba olumsuza döndü mü ya da red mi alacağım tarzında fikirler tabii beni bir tık boğmaya başlamıştı açıkçası. Adam orada birkaç konuştu. Onu izliyorum tabii. Sonradan yanıma geldi. Tamamdır, anladım dedi. Ben tabii hala Türkçe olduğunu hani aklımın ucuna bile gelmemişten neden böyle bir hareket yaptı onu da anlamadım açıkçası. Sonrasında sorduğu soru ailemin ne iş yaptığıydı. Onları açıkladım güzel bir şekilde. Yurt dışında hangi ülkelere gittiğimde onları da kendim açıkladım. Ve bunları konuşurken asla göz temasını kaçırmadım. Hani güler yüzlüğümü bozmadım açıkçası. Çünkü ailem mesleğini oraya yazarken bile açıkçası benimle göz teması kurup devam ediyordu. Ben de gözümü kaçırmak istemedim. Herhangi bir yanlış düşünceye kapılmasını veya yalan söylediğimi anlamaması için. Anlamaması için değil, düşün,
Yani zaten yalan söylemedin ya.
Yani söylemedim ama tabii insan, bazı insan arkadaşlar şunları da yapanlar oluyor.
<laughs>
Hani işte babam doktordur, öğretmendir diye o şekilde kandırmaya çalışabiliyorlar. Çünkü o insanlar sizin babanın, ailenizin, anne babanızın mesleğini göremiyor. Sadece sizin söylediğinizle kalmış oluyorlar. Ama sonrasında şöyle bir durum olabilir. Sizden bir belge talep edebilirler. Böyle bir hakları var. O yüzden bunları yapmayın gerçekten. Bu riske girmeyin. Bu şekilde toparlamış olayım. Sonrasında da iyi tatiller deyip ayrıldık. O an zaten pasaport imzalamaya başlamıştı. Pasaportumu arkaya aldı ve vizeniz onaylandı yazısıyla beraber beni yollamış oldu. Ben de teşekkür ettim. Arkamı döndüm. O anda abime de sıra artık çok yakın olmuştu. iki üç kişi vardı galiba, değil mi?
Evet. Ya tabii oraya geçmeden şunu da söyleyeyim. Bak yaşadığım problem hiç ne haberi yok. Mesela içine çünkü öğrenci e, transkriptini alıyor, okul koyuyor, kapalı zarfı vuruyor, bir daha da açamıyorsun zaten.
Evet.
O yüzden önerilen şuydu aslında, ben ona da dedim, beni dinlemedi. on sefer, yüz sefer dedim. Bu belgeleri alırken muhakkak bir fazla kopyasını isteyin. Transkript istiyorsanız bir tane daha isteyin aynı belgeden. Aynı prosedürleri tekrar yapın ama bir tanesini zarfa koydurmayın. Elinizde dursun, diğerini zarfa koydurun ki elinizde koyduğunuz transkripti incelemenizin şansı olsun. Orayı incelersiniz, eksik ya da yanlış güncellenmemiş bilginiz varsa güncelletirsiniz. Mesela böyle Türkçe durumla karşılaşırsanız onu anlayabilirsiniz. Transkriptinin tamamı Türkçeymiş Ömer'in zaten.
Evet. Tamam, Türkçemiş yani.
Semih'in yani transkriptin tamamı Türkçeymiş. O yüzden bayağı şansını almış çünkü bütün belgeler İngilizce dilinde olması lazım.
Birazcık şansımı almışım gibi açıkçası.
Orada adam eksik belge deyip tekrar belge deyip uğraştırabilirdi yani açıkçası.
Bir de şöyle bir, evet.
Öğrenci işlerinizden muhakkak iki nüsha olarak isteyin bu belgenizi.
Ekstra olarak ben şunu da söylemiş olayım. Ee, genellikle çok fazla soruluyor. Hani şu anda ikinci dönemde aldığım dersler transkripte gözükmeli mi? Veya herhangi bir şekilde göstermeli miyim? Bana bu şekilde bir soru sormadı. Ve kendi, benim derslerimde de transkriptimde de sadece birinci dönemden aldığım notlar gözüküyordu. Herhangi bir ikinci dönem derslerim vesaire listelenmemişti. Sormadı ama bazı insanlara sorabiliyormuş. Bunları okumuştum. Onda da şu şekilde bir açıklama yapabilirsiniz. Hani ben işte şu dersleri aldım, şu dersleri başarıyla geçtim. Şimdi işte bilgisayar programcılığında şu dersi alıyorum. İşte matematik iki, fizik iki, genel klasik dersler.
Yani bundan bundan ziyade aynı şey geçerli bende de.
Onları bahsedebilirsiniz.
Ben mesela vize görüşmesine gittiğim gün itibariyle ders kaydım kesinleşmişti. Danışmanım da kesinleştirmişti ama okuldan verilen transkripte düşmemiş. Ama E-Devlet'teki transkripte düşmüştü. Böyle söylemekten ziyade yanınıza bir de E-Devlet'ten aldığınız transkripti de götürebilirsiniz. İşte bu bel burada gözükmüyor ama burada gözüküyor.
Tabii ekstra bir belge oluyor.
Bu da devletin resmi belgesi olarak dersiniz. İşte zaten İngilizce açıklamalı transkriptler. O yüzden o da öyle ekstra olabilir ama bilmiyorum, çok ben bana da sormadı açıkçası. Ben zaten kendi sürecimde anlatacağım birazdan ama
Ondan sonra ne iş yapacağımı sordu. Ben de güzel bir şekilde açıkladım.
kardeşim beni sattığı için videoda baş başa kaldık.
Ben devam edeceğim. Kalan kısmı zaten kendi kısmını anlatmıştı gayet detaylı bir şekilde. Ben de hemen vize görüşme sürecimi anlatayım. Kardeşim çıktıktan sonra ben girdim. Zaten onu pür dikkat izlemiştim. Kulağım ondaydı. Ne yapıyor, ne ediyor diye. Duruşu vesaire dışarıdan tavrına baktım. Oldukça gene rahat gözükmeye çalışıyordu. Karşımda dört konsül vardı. Ben en sağdakine gittim. Daha yaşlıca olan bir hanımefendiydi. Çok gerçekten soğuktu. Vize görüşmelerinde, vize mülakatlarında ne kadar fazla göz teması kurabilirsem bu sana o kadar artı yansıdığını düşünüyorum açıkçası. Kendini ifade edebilmen olarak da hem de yani sakinliğini koruman anlamıyla da. Çünkü o orada bilgisayara yazarken bir ciddi ciddi bir şeyler sen söylerken böyle tereddüt ediyorsun. Yani yanlış bir şeyler belki söylüyorsun hiç bilmeden. Çünkü o anki heyecana gerçekten bazen beyin iptal oluyor. Sadece vücut, el kol hareket ediyor. Ayaklar hareket ediyor. Sonrasında ben girdim. Bana girdikten sonraki ilk sorusu ne iş yapacaksın oldu. Ben ne iş yapacağımı söyledim. Akabinde de sormamasına rağmen nerede çalışacağımı söyledim. Rhode Island'da, Rhode Island eyaletinin Middletown şehrinde çalışacağımı söylemiştim. Buradaki ilk çıkarımımız şu: sana bir soru soruyorsa ondan bir tık fazlasını söyle. Tamam mı? Soruya cevabını ver, bir tık da yorumunu ekle. Bana görev tanımımı açıklatmıştı. Sonrasında bana sormuş olduğu soru ne okuduğum olmuştu. Ne okuduğumu söylerken sadece endüstri mühendisliği olduğunu söylemedim. Türkiye'nin başkenti olan Ankara'da, Türkiye'nin ilk üniversitelerinden biri olan Gazi Üniversitesi'nin full İngilizce bir programı olan Endüstri Mühendisliği bölümünde öğrenci olduğumu söyledim. Yani dediğim gibi sadece endüstri mühendisliği demekten ziyade üniversitenin kattım. Oradaki bir özelliğini vurguladım üniversitenin ve bölümümün de İngilizce olduğunu vurguladım. Belki de hiç öyle bir beklentisi yoktu ama ben bunu ifade ettim. Bana sorduğu diğer bir soru da ortalamamdı. Ortalamamın da üç on iki olduğunu dile getirdim ve bunun akabinde hemen ortalamamın bence yeterli olduğunu dile getirdim benim sınıf seviyemde ve İngilizce programda olan bir öğrenci olduğumu belirttim. Ben sürekli böyle iletişim çabasındayım, gülüyorum, sempatik davranmaya çalışıyorum ama herhangi bir dönüş alamıyorum açıkçası. Donuk yüzlüydü, çok ciddi duruyordu. Sadece bilgisayara bakıyordu, bilgisayara bir şeyler yazıyordu. Ben ısrarla göz teması kurmama rağmen hiçbir şekilde benimle iletişime geçmedi açıkçası. Diğer bir sorduğu soru da ailemin durumu oldu. Annem ne iş yapıyor, babam ne iş yapıyor? Bunları ifade etmiştim. En son bana sorduğu soru da yurt dışında daha önce bulundum mu oldu. Ben bu soruya İspanya tecrübemi anlatarak girdim. Evet dedim. Daha önce İspanya'da sekiz ay boyunca bir yaşama fırsatı edinmiştim. Orada oturum kartı da edinmiştim. Ve bu vesileyle de işte Almanya, Fransa, Hollanda gibi çeşitli ülkelerin çeşitli şehirlerini gezdiğimi ifade etmiştim. Ben bunları dediğimde oturum kartı kısmında biraz bana böyle gözlerini kaldırdı, baktı tekrardan. Orada bir dikkatini çektiğimi anladım açıkçası. Sonrasında ben zaten bu diğer detayları anlatırken işte bir el, elleri kağıtlara gitti. Onların e, sol taraflarında bazı kağıtlar var. Renklere göre ayrılmış bazıları. Oradaki kağıtlardan bir tanesini aldı. Ben görmedim. Yani o an dikkatimi vermedim ona. E, orada zaten kararını vermişti. Ben o e, yurt dışında deneyimlerimi ifade ederken kararını vermişti. Çünkü oradan aldığı kağıda binaen size vize görüşmenizin sonucunu ifade ediyor. Bu toplam görüşmem tam yaklaşık olarak otuz saniye ile kırk beş saniye arasında sürdü. Kardeşimin görüşmesi iki dakika kadar sürmüştü. Çünkü ben ondan sonrasında çıktım. Dediğim gibi. Benden önce benim girdiğim konsülde red veren bir kişiyi görmüştüm. Onun görüşmesi de çok kısa sürdü. Konsül görevlisinin sorduğu sorulara sürekli yes no şeklinde cevap veriyordu ve en sonunda konsül görevlisi şöyle bir ifadede bulundu. Yani bu sorulara sadece yes no diyerek cevap veremezsin dedi. Açıklama yapman lazım daha da uzun uzun.
Ama herhangi bir dönüt alamayınca olumsuz dedim. Vize mülakatı sırasında ve sonrasında orada görüştüğüm kişilerin durumlarına bakacak olursak mesela bir tanıdığım vardı. Geçen yaz Work and Travel programıyla gitmişti. Bu sene tekrar başvurdu ama maalesef ret aldı. Asyalı olan hanımefendiye denk gelmişti ve o ona şu şekilde cevap vermiş. İşte arkana bak, daha bir sürü kişi var ilk sefer gitmek isteyen deyip bu şekilde ret vermiş. Genelde gördüğüm kadarıyla ikinciye başvuranların ret oranları daha yüksekti. Ve de ortalaması iki yetmiş beş altında olanlara direkt şu soru soruluyor. Neden ortalaman düşük? İşte bunu da dediğim gibi ek belgelerinde ya da işte senin bölümünün özel durumuyla alakalı açıklamaları orada açık bir şekilde yapman lazım. Karşı tarafı ikna etmen lazım. Work and Travel vize görüşmeleri etabının genelde ilk kısımlarından birisi olarak kendimi adlandırabilirim. Çünkü bir Mart'taydı bizim görüşmemiz. O güne kadar yanlış hatırlamıyorsam yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta başladı belki de ilk vize görüşmeleri. İlk kısım olarak baktığımda yüzde yetmişe yakın bir kabul oranı olduğunu düşünüyorum. Yani benim kendi edindiğim tecrübe ve çevremde orada gözlemlediğim diğer tecrübelere göre de senin hazırladığın bütün belgeler, ortalaman, profilin yüzde otuzluk, yüzde kırklık kısmı etkiliyor belki de vize görüşmenin sonucunu. Geri kalan yüzde altmış ve yüzde yetmiş civarındaki ortalama ise tamamen vize görüşmedeki an. Ciddi manada ben bunu anladım o an. Sen ne kadar sempatik, sevecen davranırsan, sen ne kadar sorularına dolu dolu cevap verdiğini hissettirirsen karşı tarafa, ne kadar donanımlı biri olduğunu hissettirirsen ve ne kadar ülkene dönmeye meyilli olduğunu da hissettirirsen bunda. Mesela ben üniversitemin iyi olduğunu vurgulayarak orada böyle bir vurgulama yapmıştım. Bunu belirttiğin zaman, karşıdaki kişiye bu geçtiği zaman gerçekten sana ikna oluyor ve dediğim gibi ne isterse dünyanın en sert insanı olsun gene de ben mesela onayı aldım. Kardeşimin görüştüğü konsül ondan sonra birçok kişiye ret vermiş. Zaten konsüller hep aynı, hiç değişmiyor. Yani senelik değişiyor belki de. Mesela benim girdiğim konsülden ret alanlar gene çok. Yani mesela bahset, farklı bir hanımefendi vardı Asyalı olan, ondan da aynı şekilde değişiyor yani herkes herkesten ret alabiliyor. Yani o şekilde mimlemeyin insanları. İşte bu konsül sadece onay verir, bu konsül ret verir. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Dediğim gibi dışarı, dediğim gibi benden bir önceki ret almıştı. Ben girdim, onay aldım. Tamamen oradaki tavrınla alakalı. Sakın ve sakın yes no olarak cevap vermeyin. Karşındakine böyle sık boğaz etmek değil amacım. Onu yapın da demiyorum ama senden bir şey istiyorsa sen bir şey daha ekle muhakkak. E, birebir geçerse de o da olur. Yani cevap verir, sen cevap verirsin gerçek açık bir şekilde ama bilmiyorum, benim tarzım, tavrım o şekilde değildi. Ben sonucunda da onay aldım. Artık siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Çünkü herkesin mizacı da farklı tabii ki. Bir de yabancı dildesin. İster istemez rahat olamıyorsun, hata yaparım vesaire diye düşünüyorsun. Benim kendi adıma da vize tecrübem, oradaki görüşmem bu şekildeydi. Herhangi bir problem yaşamadım. Köşeye sıkıştığım bir nokta olmadı. Böyle çok zorlandığım bir soru sorulmadı bana. Kardeşime de aynı o şekilde. Sadece o belge konusunda bir problem yaşamıştı. Vize görüşmesi de tamamlanınca eline beyaz kağıdı veriyor. Beyaz kağıdın üstünde tebrikler vizeniz onaylandı ya da maalesef vizeniz onaylanmadı şeklinde oluyor. Onun altında da açıklamalar bulunuyor. Çıkanların elinde pasaportu varsa maalesef vizesi reddedilmiştir ama çıkanların elinde pasaportu yoksa vizesi kabul edilmiş demektir. Siz o kuyruklardayken insanlar çıkıyor, giriyor.
Kimisi mutlu çıkıyor, kimisi üzgün, kimisi böyle şikayet edeceğim bilmem ne tarzında çıkıyor ama çok üzücü. Böyle bir düşündüğümde düşünün. Şimdi benim nereden baksanız hadi şimdi bir üç aylık periyot var, üç dört aylık, üç ayda yaz dönemi sayesinde belki sekiz aylık bir hayat akışımı sadece bu benim bu otuz kırk beş saniyelik bir görüşme belirlemiş oldu. Çok adil değil, evet farkındayım ben de ama çok talep var. Karşı tarafı da anlamaya çalışıyorum ama yapacak bir şey yok. Benim ve kardeşimin tecrübeleri bu şekilde. Yine herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına da yazabilirsiniz. Bana iletişim adreslerimden de ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince ben ve kardeşim size cevap veriyor olacağız. Şimdiden Work and Travel programına başvurmuş vize mülakatını bekleyen ya da başvurmayı isteyen herkese şimdiden ben başarılar diliyorum. Uzun bir yol, stresli bir yol. Gerçekten çok kafa yorgunluğu yapıyor ama içinizi ferah tutun. Olur ya da olmaz. Hayatın sonu değil hiçbir şekilde ve tekrar olan bir şey. Bu sene olmazsa seneye olur. Neden olmasın? Unutma, bu hayattaki en önemli şey sağlık. O yüzden herkese sağlıklı günler diyerek kapanışı yapıyorum. Görüşmek üzere.